Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyoruz ki orta nokta. Orta nokta, özür dilerim. Orta nokta. Bir koordinat düzlemi çiziyoruz. Burada e, bu x eksenimiz, bu y eksenimiz, bir A noktası ve B noktası alalım. Diyelim ki A noktasının apsisi x bir, ordinatı y bir olsun. B noktamızın apsisine x iki, ordinatına da y iki diyelim. Şimdi bu A ve B'nin arasında tam orta noktada olan C noktamızı alalım. C noktamızın A'ya uzaklığıyla B noktasına uzaklığı aynıdır arkadaşlar. A'nın koordinatını yazalım x bire y bir, B'yi B'yi yazalım x ikiye y iki, C'miz de x sıfır y sıfır olsun. Şimdi burada C noktasını istiyoruz. Yani orta noktamız C noktasını bulurken şunu yapıyoruz. Diyoruz ki x sıfır, x sıfırı bulurken ve y sıfırı bulurken e, diyoruz ki bu A ve B noktaların apsislerinin toplamı x bir artı x iki bölü iki. Y sıfırı bulurken de A ve B noktalarının ordinatları toplamı y bir artı y iki bölü iki formülü ile C noktasını, yani orta noktayı buluyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğin, evet, sorumuz geldi. Burada bir üçgen verilmiş. A, B, C üçgenimiz. A noktasının koordinatı eksi yediye sekiz, B noktasının koordinatı eksi ikiye dört, C noktasının koordinatı sıfıra eksi dört arkadaşlar. Burada bir D noktası verilmiş B C'nin üzerinde. D noktası diyor ki B D eşittir D C. Yani bu ne demek? B ile C'nin orta noktası. Bizden istenen ne? A D kenar ortayının uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Çözelim. Çözelim. Nereden başlayacağız? D noktasını bularak başlayalım. D noktası neydi? Orta nokta. Orta noktayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki x sıfır, x sıfır, e, x sıfır eşittir B B'nin ve C'nin apsisleri toplamı, yani eksi iki artı sıfır bölü ikiden. Burada eksi iki bölü ikiden eksi bir geldi. Y sıfır bulalım bir de. Y sıfır neydi? B ve C'nin ordinatları toplamı, yani dört artı eksi dört bölü ikiden e, yukarısı sıfır yaptı, birbirini götürdü. O zaman y sıfır dediğim şey de benim sıfır oldu. E, D noktamı buldum. D noktamı buldum.
D noktam neymiş? Eksi bire sıfır noktasıymış. Şimdi ne istiyor bizden? A D arasındaki uzaklığı istiyor. Biliyorduk biz önceki videolarda ne dedik? İki nokta arasındaki uzaklık formülüyle bulacağız arkadaşlar. A D dediğim şey eşittir. Kök içinde x'ler farkı, yani eksi bir eksi eksi yedinin eksi yedinin karesi büyük artı artı diyorum y'ler farkı sıfır eksi sekizin karesinden ben A D'nin uzunluğunu bulacağım. Devam ediyorum. Eksi bir eksi eksi yediden buradan altının karesi geldi mi arkadaşlar? Geldi. sıfır eksi sekizden eksi sekiz, buradan da eksi sekizin karesi geldi. E bu sanki bizim bildiğimiz üçgende altı, sekiz, on üçgeni değil mi? Evet, evet, sesinizi duyar gibiyim. O zaman çıkan şey ne oldu? A D eşittir on oldu diyoruz arkadaşlar. Paralel kenar metoduyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir paralel kenar çizelim. Evet, diyorum ki burası A noktamız, B noktamız, C ve D noktamız olsun. A noktamıza x bir, y bir diyelim. B noktamıza x iki, y iki diyelim. C noktamız x üç, y üç. D noktamız da x dört, y dört olsun. Şimdi e, bildiğimiz üzere paralel kenarda köşegenler birbirlerini ne yapıyordu? Tam ortadan ikiye bölüyordu arkadaşlar. Şimdi paralel kenar metodunda şurada bir E noktamız olsun. Tam köşegenlerin birleşim noktasında. Bunun koordinatına da x sıfır, y sıfır diyelim. Şimdi bu orta nokta, e, orta nokta oldu değil mi? Sanki D ve B'de, hatta A ve C noktalarının tam orta noktası oldu. E, orta nokta formülünden bakalım, uygulayalım neler gelecek. E, x sıfır dediğim, eğer ben A ve C noktasını alırsam ne yapıyordum? x sıfırı bulurken apsisleri toplamı x bir artı x üç bölü ikiden buluyordum. Güzel. E bir de aynı zamanda B ve D noktasında tam orta noktası olmadı mı? Evet. x sıfır o zaman ne oldu? x dört artı x iki bölü iki oldu. E bu da x sıfır, bu da x sıfır. Ben bunun ikisini birbirine eşitlediğim zaman x bir artı x üç bölü iki eşittir x dört artı x iki bölü iki. E bölü ikileri yok edebilirim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? x bir artı x üç eşittir x dört artı x iki oldu. E bunu aynı zamanda biz neyi ne bulabiliriz? y sıfır da bulabiliriz aynı şekilde. y sıfırı e, hemen şuraya yazıyorum.
Y sıfır diyorum. Y sıfırı hem A'nın, A ve C'nin orta noktası hem de D ve B'nin orta noktası olarak yazıyorum. Ee, A ve C'den gidelim. Ne yapıyoruz? Ordinatları toplamı Y bir artı Y üç bölü iki ve aynı zamanda Y sıfırım B ve D'den gittiğim zaman Y iki artı Y dört bölü iki oldu. E bunları da birbirine eşitlediğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Y bir artı Y üç dediğim şey benim Y iki, Y ikim artı Y dördüm olmuş oldu. Buraları vurguluyorum. Buraları vurguluyorum arkadaşlar. Bunlar önemli. Aslında buna baktığımız zaman ne görüyoruz? Karşılıklı yani çapraz olan x'lerin toplamları birbirlerine eşit. Aynı zamanda y'lerin toplamları da birbirine eşit oldu. Hemen bir örnek görelim bununla alakalı. Evet, örneğimiz geldi. Örneğimizde diyor ki bu bir paralel kenardır arkadaşlar. A noktası köşelerini vermiş A, B, C, D diye. Koordinatlarını söylemiş. Demiş ki A ikiye sıfır, B x'e y, C üçe dört, D de sıfıra dört. Bizden istenen şey ne? X artı Y kaçtır diye soruyor. Bakalım formülümüze. Neydi? Çaprazlarda hemen D'nin ve B'nin x'leri toplamı, yani x, B'ninki x artı D'nin apsisi sıfır eşittir diyorum. A noktasının apsisi iki, C noktasının apsisi üç oldu. Buradan düzenlediğim zaman x'imi ne buluyorum arkadaşlar? beş buldum diyorum. Geldim y'ye. Y artı dört yani ordinatları toplamı y artı dört eşittir sıfır artı sıfır artı dört diyorum. E buradan da düzenlediğim zaman y eşittir sıfır geliyor. E x'i ve y'yi buldum. Yani B noktamı buldum. Benden ne istiyordu? İkisinin toplamı beş artı sıfır eşittir beş. Yani x artı y'nin toplamını beş buluyorum. Bir doğru parçasını içten ve dıştan bölen noktanın koordinatı ile ilgili örneğimizi görüyoruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz. Sorumuzda diyor ki A noktası eksi dörde iki, B noktası altıya yedi noktaları veriliyor. A B'yi C A bölü C B eşittir bir bölü dört oranında içten bölen, içten bölen C noktasının koordinatını bulunuz diyor arkadaşlar. Bir iki nokta alalım. A noktamız ve B noktamız olsun. A B'yi, A B'nin arasındaki uzantıyı bir C noktası içten bölüyormuş. Burada bir C noktamız var. C noktamızı yazalım. Ee, A'nın koordinatlarını yazıyorum. Eksi dörde iki. B noktasını yazıyorum. altıya yedi. C'yi dediğim ki x sıfır ve Y sıfır olsun. Şimdi burada uzun uzun formüllere gerek yok. Çok kolay K'lı sistemle çözeceğiz arkadaşlar. Peki nasıl çözeceğiz? Şöyle ne diyor? C A arasını bölü C B arasını bir bölü dört olarak söylemiş. C A bölü C B bir bölü dört. E biz bunu K'lı şekilde yazsak ben A C arasına K kadar, C B arasına da dört K desem. Toplam ne oldu A ile B arası? beş K oldu. Şimdi arkadaşlar bunun x sıfırı yani apsisi bulmak için apsisi bulmak için bir bakalım. X sıfır bulmak için. Diyoruz ki A'dan B'ye kaç K'mız var? beş K. beş K'da A'nın apsisinden B'nin apsisine ne kadar artış olmuş ya da azalma olmuş ona bakacağım. Eksi dörtten altıya yani beş K'da eksi dörtten altıya artı on olmuş mu arkadaşlar? on artış olmuş. O zaman diyoruz ki K'da ne olur bu? beş K'da on ise bu K'da artı iki oldu mu? Artı iki. iki artıyor yani sağ tarafa doğru gittikçe iki artıyor. E, o zaman x sıfıra gelelim. X sıfıra gelelim. E, x sıfır C A noktasından sağ tarafa doğru. E, A'nın apsisini alayım. Eksi dört. E, bu aradaki aradaki şey K kadar değil miydi? E, o zaman ne kadar arttıracağım? Artı iki. Artı iki eklediğim zaman ben buradan x sıfırımı ne buluyorum arkadaşlar? Eksi dört artı ikiden eksi iki buldum diyor. E, gelelim şimdi ordinatımıza. Ordinatımıza gelelim. Ordinatımızda e, y sıfırımız, hatta şöyle bakalım. beş K bakmıyor muyduk? beş K'da evet. beş K'da beş K'da A'nın ordinatı iki, B'ninki yedi. beş K'da ikiden yediye ne olmuş? ikiden yediye artı beş gelmiş arkadaşlar. Artı beş artmış. O zaman bu K'da ne olur diye bakıyorum. K'da bir artar. Artı bir oldu. O zaman Y sıfırın ne oldu? Y sıfır dediğim şey e, K'da bir artıyordu. A ile C arasında K kadar var. E, iki yani A'nın ordinatı artı bir diyorum. Buradan Y sıfır dediğim şey üç geldi. E, C noktasının o zaman koordinatı ne oldu diyorum. C noktası x'i eksi iki, y'si üç olan noktaymış arkadaşlar. İçten bölen bu. Bir de dıştan bölenle alakalı bir örnek çözelim. Burada ne diyor? A noktamız dokuza dokuza eksi ikiymiş ve B noktamız da eksi üçe dört noktaları veriliyormuş arkadaşlar. Bize dediği şey şu: A C bölü A B eşittir üç bölü iki oranında A B'nin uzantısında yer alan C noktasının koordinatını bulunuz diyor. Çizelim.
Çizelim. Diyelim ki bakalım. Şimdi A'nın C'ye mi uzaklığı daha fazla, B'ye mi? E, A C bölü A B oranı üç bölü iki vermiş. O zaman bizim A noktamızı A noktamızı şurada alsak. Şurada alsak. B noktamızı burada almayacağız mı? Daha yakın. E, C noktamız biraz daha uzak oldu. Burada oldu. Şimdi A'nın koordinatı neydi? dokuza eksi iki. B'ninki eksi üçe dört ve C noktasının koordinatını soruyor bize. Buna da x sıfır y sıfır diyelim. Şimdi aynı oranı yine yapacağız. Ne diyeceğiz? K'lı oran yapacağız burada çözdüğümüz gibi. A C arası üç K'lık kadar ise A C arası üç K'lık kadar ise A B arasına ben ne kadar diyeceğim? iki K kadardır diyeceğim. E güzel. E B ile C arası da çıktı hatta komple üç K ise burası K kadardır olacak arkadaşlar. E çözelim. Nasıl çözelim? Mesela A ve B noktalarını biliyorum ben. E ne olmuş? iki K'da iki K'da ne kadar artış olmuş arkadaşlar ya da azalma olmuş bilmiyorum. Bakıyoruz. dokuzdan dokuzdan eksi üçe ne kadar azalmış? on iki azalmış. on iki azalmış. O zaman ben K'da ne kadar azaldığını bulayım. K'da ne kadar azalır arkadaşlar? altı azalıyor. altı azalır diyelim. Tamam. E, o zaman B'den C'ye K kadar bir mesafem var değil mi benim? E, buradan o zaman C'nin ben x sıfırını bulabilirim. O zaman x sıfır dediğim şey e, B'nin apsisi neydi? Eksi üç. Eksi üçtü. E, K kadardı. Ne kadar azalacaktı? E, altı kadar. O zaman eksi altı ekledim. x sıfır dediğim benim eksi dokuz oldu diyorum arkadaşlar. Gelelim y sıfırımıza. Ondan önce neye bakıyoruz tabii ki de? Yani A ile B arasının, A ile B'nin ordinatlarının ne kadar azalıp ne kadar arttığına. E yine A ile B arasında iki K var. Bu iki K'da iki K'da eksi ikiden dörde ne olmuş? altı artmış. altı artmış diyorum. E ben K'da ne kadar diye baksam buna. K'da ne kadar artar? Yarısı kadar, yani üç artar. üç artar. Belli bir oranda artıp azalıyor bunlar arkadaşlar. Dikkat edelim. O zaman geldim Y sıfıra. Y sıfır için e, B'yi kontrol etsem yeter. E, B'den C'ye K kadar bir artma olmuş. E, B'nin B'nin ordinatı neydi? dört. dört. E, artı üç olacaktı arttığı için. Buradan da Y sıfırımı ben yedi buluyorum. E, C noktamı ne buldum o zaman? C noktam eksi dokuza yedi olmuş oldu diyorum arkadaşlar. Evet, üçgenin ağırlık merkezini görelim şimdi de. Üçgenin ağırlık merkezi. Üçgenin ağırlık merkezi.
Bir üçgen çizelim. Üçgenimiz olsun. Üçgenimiz buradan şöyle kenar ortay. Şurası ağırlık merkezi olsun. Ağırlık merkezi dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Kenar ortayların kesim merkezi diyorduk. Burası G. G ile gösteriyorduk ağırlık merkezini. E, üst taraftan oluyordu. iki K'ya K kadar bir oran oluyordu. Üçgenin köşelerini A, B, C diyelim. E, koordinatlarını da x bire y bir, x ikiye y iki, x üç, y üç diyelim. Şimdi bizden istenen şey şu. Ağırlık merkezinin koordinatı nedir peki? E, G'ye biz x sıfıra y sıfır diyelim. Yapacağınız işlem çok basit arkadaşlar. Diyoruz ki x sıfır eşittir A, B ve C'nin x, bak G'nin x'ini bulurken A, B ve C'nin apsisleri toplamı x bir artı x iki artı x üç bölü üç yapıyoruz arkadaşlar. G noktasını yani ağırlık merkezinin ordinatını bulurken yani y sıfırı bulurken yapacağımız işlemde A, B ve C noktalarının ordinatları toplamı y bir artı y iki artı y üç bölü üç ile y sıfırı bulmuş oluyoruz. Bununla alakalı hemen bir örnek görelim. Evet, sorumuz geldi. Ne diyor soruda? Diyor ki analitik düzlemde köşe noktaları A beşe iki, B eksi ikiye sekiz ve C A'ya B olan A B C üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatlarını vermiş arkadaşlar. G eşittir üçe iki olduğuna göre A artı B'yi soruyor. Formülümüze tekrardan bakalım. Ağırlık merkezinin koordinatlarını bulurken ne yapıyorduk? Köşe koordinatlarındaki x'leri topla, üçe böl, y'leri topla, üçe böl. Hemen bize ağırlık merkezini vermiş, çok güzel. üç eşittir. üç eşittir. Yani e, apsisi eşittir. Neydi? A'nın apsisi beş. beş artı B'ninki eksi iki artı C'ninki de A bölü üç. Buradan içler dışlar düzenledik. dokuz eşittir. üç artı A'dan A ne geldi? altı. Gelelim B'yi bulmaya. B'yi bulurken de G'nin yani ağırlık merkezimizin ordinatına bakıyoruz. iki eşittir. Ne diyorum? iki artı iki artı yani A'nın ordinatı artı B'nin ordinatı sekiz artı C'ninki de B bölü üç oldu. E buradan da düzenlediğim zaman altı eşittir on artı B.
E, B dediğim şey ne geldi buradan arkadaşlar? Eksi dört geldi. Güzel, A'yı B'yi bulduk. Bize soruda ne istiyordu? A artı B'yi istiyordu. A artı B eşittir altı artı eksi dörtten ne geldi? iki bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.